Hoş geldiniz Fikret Bey. Bugün yirmi beş Aralık ve bu hafta bütün Türkiye olarak veya Türk dünyası olarak yeni bir acı haberle geldik. Tekrar bir kayıt yapıyoruz. Bu konuya da değinirseniz çok sevinirim. Şehitlerimize rahmet dileyelim. Sizin de öncülüğünüzle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Gerçekten bir gün arayla altışar kişiden on iki tane erimizi daha kaybetmiş olduk. Cenab-ı Allah'tan onlara cenneti alede köşk temenni ediyoruz. Tabii onlar haklarını bize helal etsinler. Genelde şehit mezarında hakkınızı helal ediyor musunuz diye bağırıyorlar. Aslında şehitlere vatandaşın bir hakkı yok. Onlar vazifesini hakkıyla yerine getirmiş. Vatanı beklerken genç yaşta hayata gözlerini yummuş genç insanlar olarak bizim onlardan hak helali dilememiz gerekiyor. İnşallah bizlere haklarını helal ederler.
İnşallah.
Tabii bir gün arayla peş peşe altı altı on iki tane şehit düşmesi, bu zaman zaman oluyor. Bir iki şehidimiz düşüyordu. Bazen böyle sadece bir haber olarak geçiyordu. Ee, bu sefer peş peşe on altı tane, altışar tane şehidimizin, on iki şehidimizin haberinin gelmesi e, toplumda e, derin sıkıntılara sebebiyet verdi. Uzun zamandır şehit haberlerine alıştırılmaya çalışılan bir toplumda yaşıyoruz. Haberlerde de genellikle bunlar birer sayı olarak geçiyor. Oysa e, orada bahsettiğimiz bir sayı değildir. on iki aile, on iki ocağa ateş düşmesi demektir. Onların anası babası var. Allah onların sabırlarını artırsın.
Amin.
Onların çocukları, hanımları, evlatları var. Allah onlara inşallah e, güzel hayatlar nasip etsin. Babalarının bu emeğini zayi etmesin. Temennimiz odur. Fakat yine gördük ki sıvasız evlerden çıkıyor şehitler. Bir kez daha onu her zaman görüyoruz ama bir kez daha gördük ki şehitlerimiz hep sıvasız evlerden çıkıyor. Bizim temennimiz hiç şehit çıkmaması ama eğer illa bir şehit verecek durumdaysak, şehit vermek zorundaysak ki vatanı korumak için zaman zaman o topraklar defalarca kanla sulandığı için, öylesine bir toprakta yaşadığımız için zaman zaman gerekebiliyor. Öyleyse o kan akıtanların bazılarının da toplumun üst kesiminde nimetlerinden faydalanan insanların evlatlarından olması gerekir diye insan düşünmeden edemiyor. Tekrar et, et, söylemekte fayda var. Temennimiz hiç şehit verilmemesidir. Ama illa e, vatan savunulurken şehitler verilir. Öyle veya böyle. Bilhassa bizim yaşadığımız coğrafyada zaman zaman değinmeye çalıştığımız şartlar nedeniyle. Mesela bu olayda da büyük ihtimal son e, İsrail-Filistin kavgasındaki e, medyaya yönelik tavırlarımız nedeniyle her ne kadar yaptırım olarak herhangi bir şey yapmasak da, el altından her türlü ilişkilerimiz devam ediyor olsa da, e, yaptığımız şovlar sebebiyle birilerinin bize haddinizi bilin demek için bu olayların arkasında planladığı veya yer aldığı gibi bir izlenim uyanıyor bende. Zaman zaman böyle oluyor zaten. E, hele de e, gündemin e, şu anda bize gösterilen değil de gösterilmeyen gündeme göz atarsak bu peş peşe gelen şehit haberlerinin son olmayacağı gibi büyük bir endişe taşıyorum. Biliyorsunuz Turgut Özal zamanındaki başarılı çalışmalarla Kuzey Irak'ta bir fiili Kürt devleti kurulmuş oldu. O günden bu yana Suriye'de bir koridor açılmaya çalışılıyor. Bütünüyle ele aldığımızda bunu yıllardır söylüyoruz biz. Akdeniz'e açılmayan bir devlet, orada kurulacak bir bölücü devlet, dört beş devletten toprak toplaya bölerek çıkacağı için orada yaşama şansı yoktu. O yaşama şansının oluşturulabilmesi için Akdeniz'e bir kapı açılması gerekiyordu. Ve Turgut Özal zamanında başlayan bu hareket, daha doğrusu Kenan Evren zaman, Kenan Evren sonrası başlayan bu hareketin oraya doğru hızla gittiğini görüyoruz. Birileri biz o zaman sohbet ederken hemen ertesi gün bunların olacağını zannederek bunlara komplo teoriler diyordu. Bak bir şey olmadı falan diyorlardı ama adım adım bir şeylerin olduğunu şu anda görüyoruz artık. Bizim söylediğimiz şeylerin bir bir ortaya çıktığını görüyoruz. Nedir o? Ee, Kuzey Irak'ta bir fiili devlet kuruldu. Kurulmakla kalmadı. Misak-ı milli sınırları o içerisinde olduğunu bildiğimiz ve değişik sebeplerle topraklarımıza katamadığımız, çoğunluğu Türklerden, Türkmenlerden oluşan Musul, Kerkük'te şu anda e, en son eğer takip ettiyseniz yapılan yerel yönetimler vasıtasıyla tamamen oradaki Kuzey Irak Devleti'nin kontrolüne geçmiş oldu. Bizim kırmızı çizgimiz dediğimiz Kerkük'le ilgili hemen hemen büyük çoğunluk Arap ve e, oradaki azınlıkların eline geçmiş oldu. Türkmenler, bizim yine yanlış mezhepçi politikamız nedeniyle küstürdüğümüz Türkmenler, İran yanlısı tavırlar içine girdikleri için işten bölünen Türkmenler orada e, bir temsilci, iki temsilciyi ancak seçebildiler. Diğerleri diğer azınlıklardan oluştu ve valilikte ister istemez Kuzey Irak yönetimine yakın bir vali olacak. Bu da bizim Musul ve Kerkük'ü tamamen unutmamız manasına geliyor. Artık oradan elimizi çekmemiz manasına geliyor ve oranın e, Kuzey Irak Devleti'nin toprakları içerisine katılması gerek, e, manasına geliyor ki bu uzun zamandır Batı'nın istediğiydi. Bu uzun zamandır Amerika'nın istediğiydi. Çünkü oraya katıldığı zaman otomatikman Suriye sınırına da gelinmiş oluyor. Zaten altyapı hazırlandı. Bugünkü arkadaşlarımızın iktidara ilk geldikleri yıllardaki hamasi ve İnşallah öyledir, samimi açılım gayretleri ortasında hiç olmayanlar Suriye'de kanton devletler kurmaya başladılar. Normalde Suriye vatandaşlığı bile alamayan insanlar orada kanton devletler kurmaya başlamışlardı. Hatırlarsanız önce Kamışlı Kanton Devleti kuruldu. Arkasından Aynel Arap Kobani adıyla bir kanton devlet kuruldu. Zaten Hatay'ın altındaki Afrin bölgesi uzun zamandan beri orada bir kanton yapı vardı. Bu iki kanton devlet birleştirildi. Kamışlı ile Aynel Arap. Şu anda e, Afrin'le birleşmeye çalışıyorlar. Araya Türkiye e, ister istemez mecburiyeten çok sonradan uyanarak girmek zorunda kaldı ve orada da askerlerimiz bulunuyor. Oradan da zaman zaman şehit haberlerimiz geliyor. Amerika'nın Suriye'deki varlığı gittikçe artıyor. E, resmen Amerika Suriye'deki o kanton bölücü e, koridor devletinin kurulması için özel gayret gösteriyor. Türkiye bir NATO ülkesi olmasına rağmen Amerika'nın bu kadar açık, bu kadar e, alenen bir terörü desteklemesi ve NATO üyesi bir ülkeye karşı, NATO üyesi bir ülkenin iç işlerine karşı tavır, düşmanca tavırlar içerisinde olunmasına karşılık hiçbir şey yapamıyoruz. Üssü bile kapatamıyoruz. Herhangi bir şekilde bir rest çekemiyoruz. Efendime söyleyeyim, Amerika'da orada çok rahat hareket ediyor. Geçtiğimiz günlerde bu rahat hareketi yine gündemimize düşürmediler. Üstü kapalı geçtiler. Resmen orada da bir devlet kurularak anayasasını yürürlüğe soktu. Adım adım orada da bir devlet kuruluyor. Ve bizim söylediğimiz buydu zaten. Bu devletçikler kurulacak zaman içerisinde bu devletçikler birbirleriyle birleştirilerek o büyük koridor bahsettiğimiz Türk dünyasıyla, Türkiye ile İslam dünyasının bağını tamamen koparacak Türkiye'nin güneyinde uzun bir koridor, dokuz yüz bin kilometreye varan bir koridorda bir yeni devlet oluşturulmuş olacak. Ve bu arada bu oluşma anında da biz şehitler vereceğiz. Zaman zaman şehit haberleri gelecek. Şimdi o şehit haberlerine alıştırılıyoruz. En büyük endişem de bu haberlere insanımızın alışmasıdır. Suud Kralı'nın ölmesinde yas ilan ediyoruz. Filistin'deki olaylarla ilgili yas ilan ediyoruz. Ama on iki şehidin olduğu ile ilgili bir programlarımız aynen devam ediyor. Müzik programlarımız bile devam ediyor. Eğlence programlarımız bile devam ediyor. Tabii özel kanala söyleyecek bir sözümüz yok ama devlet kanallarında bile bu bu şekilde devam ediyor.
Ne acı.
Bu da işin üzücü tarafı. Ee, tabii bu konudaki şikayetlerimiz ancak e, vatandaşımıza olabilir. Vatandaşımız bu konuda ortaya tepkisini korsa, bu işlere alışmayacağını gösterirse birileri de tedbirini alır diye umuyoruz. Fakat öyle bir gündem değişiyor ki Türkiye'de vatandaş neye tepki koyacağını da şaşırmış vaziyette. Yine bugünlerde orduyu da ilgilendirdiği için, içinde bulunduğumuz şartları ilgilendirdiği için buna girmek zorundayız bütünlüğü içerisinde. Biliyorsunuz zaten askerimiz Meşhur Ergenekon davası ve benzeri bir iki adlandırılmış davalarla ilgili yeteri kadar yıpratılmıştı. Üst kademeden pek çok insanın bir şekilde orduyla ilişiği kesilmişti. Bir kısmı hapislere atılmıştı. Daha sonra o davanın düzmece olduğu açığa çıktı. Birileri döndü ama ordu bu konuda bir hayli yıprandı. Bu arada e, askeri liseler kapatıldı, harbiye değiştirildi vesaire vesaire bir sürü şey vatandaşın farkında olmadığı gerçek manada inkılap diyebileceğimiz e, İkinci Mahmud'un Osmanlı döneminde yaptığı Yeniçerileri yok edip yerine yeni asker kurduğuna benzer bir e, askeri inkılap yapıldı Türkiye'de. Kimsenin fark etmeden, e, fark etmediği, neler olup bitiyor anlayamadığı bir büyük inkılap yapıldı. Normal olarak bir asker, bir subay e, üniversitede teğmen iken veya üniversitede okurken askeri eğitimi alabilir ama o alabileceği askeri eğitim yeterli değildir. Bu eğitimin liseden verilmesi gerekir. E, bin yıllık, iki bin yıllık bir geleneği olan Türk askerinin, e, çocukken askeri eğitime alma geleneği olan bir Türk askerinin lise bitirdikten sonra herhangi bir meslek lisesinden veya düz liseden alınıp Harp Akademisi'nde subay olarak yetiştirilmesi ne derece sağlıklıdır? Bu gelecekte gücüyle orada kalmaya çalışan ancak askeri gücüyle varlığını devam ettirdiği, bugüne kadar devam ettirdiğini bildiğimiz dünyanın sayılı güçlerinden, askeri güçlerinden biri olan ordumuz üzerinden ne büyük tesirler bırakacak yarınlarda. Bunu da beraberce izleyip göreceğiz. Ben tarihe döndüğüm zaman ikinci Mahmud'un Yeniçeri'yi yok edip, haklıydı haksız onu tartışmıyorum. İkinci Yeniçeri'yi yok edip yerine askeri Muhammediye kurduğunda nasıl yenilgilerle karşı karşıya geldiğimizi, askerin adını Muhammediye koymayla herhangi bir yere varılmanın mümkün olmadığını, esasın eğitim olduğunu, o insanlara verilecek şuur olduğunu anlayamadıkları için uzun müddet yenilgilerden kurtulamadığımızı, ancak ikinci Abdülhamid'in bu yanlışlardan dönüp e, Harbiye'yi, bugünkü modern manada Harbiye'yi tekrar kurdurarak belki de e, Birinci Dünya Savaşı'ndaki kazandığımız bir iki lokal e, zaferi o sayede kazandığımızı ve Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştiren subaylarımızın çoğunda oradan yetişenler olduğunu düşünürsek ancak ikinci Abdülhamit düzeltebilmiştik. Aradan geçen yüzyılları düşünün, ikinci Mahmut'tan ikinci Abdülhamit'e kadar e, ordumuzun, kendi ellerimizle yok edilen ordumuzun arkasından kurduğumuz ordu bir türlü dikiş tutmamış. İki kere, üç kere isim değiştirmek zorunda kalmışız ama hiç istenilen neticede ulaşamamıştık. Ancak ikinci Abdülhamit zamanında kurdurulan okullardan mezun gençlerle yeniden bir ordu olmaya başlamıştık ki arkasından da bu darbeye gelmiş oldu. Tabii bu darbenin gelişinde iktidara haklı çıkaran, kamuoyunu da haklı çıkaran, orduyu yönlendirenlerin oluşturduğu o yirmi sekiz Şubat hareketleri falan oralara girmemiz gerekiyor. Onların büyük tesirleri var. Vatandaş da orduya karşı bir adeta bir tiksinti oluşturuldu üst üste. Yapılan darbeler, verilen muhtıralarla. Bundan da çok güzel bir şekilde istifade edilerek Efendime söyleyeyim, ordumuz darmadağın edildi, başsız bırakıldı. Subaylarımızın çoğu, ehil subaylar, kurmay subayların çoğu bir şekilde dışlanmış oldu. Bu yetmedi. E, askeri liselerin kapatılması yetmedi. Sadece e, düz liselerde veya meslek liselerden bitirilenlerin alınıp dört yıl bir eğitimle orduya, e, subaya yapılması dehşetinden de vazgeçilmedi. Bir de üstüne üstlük son günlerde dinledi, duyduğumuz tarikat tartışmaları çıkmaya başladı. Orduda tarikat mevzu. İşte orada e, bir tören sırasında bir bazı subayların, teğmenlerin rozet, Atatürk rozetinin üstlerine takmaları, takmamaları, bunun üzerine ortaya çıkan tartışmalar ve tartışmaların ortaya çıkarttığı orduya sızan tarikat üyeleri. Bir taraf maalesef adeta medyamızın bir tarafı adeta zaten e, sohbetimizin bir tarafında söylemiştik herhalde. E, zaten muhalif dediğimiz medyanın da aslında iktidara çalıştırılan, düzenlenmiş olduğunu, dizayn edilmiş bir muhalif olduğunu söylemiştik. Haksız olmadığımız açığa çıktı. Şu anda bu konuyu ordunun içerisinde tarikatın ne işi var diyenlerin ele alışı o şekilde bir din düşmanlığına döndürüş şekline geldi ki iktidara haklı çıkarır. Kamuoyunda da vatandaşın nezdinde de iktidara haklı çıkarır. Bakın bunlar dine karşı çıkıyorlar. Ordunun dindar olmasına karşı çıkıyorlar sözünü haklı çıkaracak bir şekilde sunuluyor. Öbür taraftan mevzuyu gerçek işinin ehli insanlar tartışmıyorlar. Orduda tarikat olur mu? Olursa nasıl olur? E, orduyla tarikatın ilişkisi nedir? Neye göre belirlememiz gerekiyor? Geçmişte böyle bir hadise vuku bulmuş mudur? Bulmuşsa neticesi ne olmuştur? Bunlar hiç konuşulmadan iki taraf, efendim bir taraf e, ordunun dindarlaşmasından rahatsız mısınız? E, ordu dindarlaşmamalı mıdır? Ordumuz bu milletin parçası değil midir? Bu milletin parçasıysa, bu millet dinine sahipse ordumuz da dinine sahip olmalıdır diyor haklı olarak. Öbür taraf orduda dinin ne işi var? Ordu dinden emir almaz, tarikat şeyhinden emir almaz. Efendime söyleyeyim, ordumuzu tarikatlara peşkeş mi çekiyorsunuz? Fethullah Gülen zamanında bu işi yaptınız, sonucunda acı şekilde yaşadınız, hala akıllanmadınız mı diyor. Yine daha önce söylediğim gibi olay iki ifrat ve tefrit arasında tartışılıyor. Halbuki Osmanlı'da Yeniçeri'nin kuruluşunda e, Yeniçerilerin sahip olduğu tarikat Bektaşi tarikatıdır. O orduyu Yeniçeri'yi kuran Hacı Bektaşi Veli'dir. Ve Yeniçerilerin tamamı yıkılıncaya kadar bir tarikata mensuptular, Bektaşi tarikatına. Demek ki ordunun içerisinde bir tarikatın olmasında bir beis yok. Çünkü yıkılışa kadar Yeniçeri'nin büyük hizmetler yaptığını biliyoruz. Bozulmaya kadar.
Ama o zaman Bektaşi tarikatı neydi? Bugünkü tarikat ne? Onların arasındaki farkı eleştirmemiz gerekiyor. Bir. İkincisi, hangi tarikat? Yani orduya tarikat girsin dediğiniz zaman o zaman bir sürü tarikat var memlekette. Bunlardan hangisi orduya hakim olacak? Bunların arasındaki hakimiyet savaşına mı ordumuz e, sahne olacak bu seferde? Yoksa savaş anında komutanın emrini değil de şeyhinin emrini dinleyen askerlerden mi oluşan bir tarikat olacak? Bunların detayıyla tartışılması gerekiyor. Asker nedir? Asker siyasetle uğraşır mı? Asker tarikatla uğraşır mı? Asker bir milletin güvenliği ise eğer ki bu dünyanın her tarafında böyle askeren güçlüyseniz ayakta kalabiliyorsunuz. Öncelik oradadır. E, askerine önem vermeyen devletlerin ayakta kaldığı görülmemiştir. Öyleyse binlerce yıllık geleneği olan Türk askerinin içerisinde böyle bir tartışmaya sebebiyet vererek teğmenleri, albayları birbirine düşman haline getirirseniz cephede bu askerin birbirine karşı nasıl bir tavır takınacağını da hesap ediyor olmanız gerekiyor. Yani bütün bunlar ordumuzdaki dejenerasyonun had safhaya getirildiğini, getirilmeye çalışıldığını, yani hem okul seviyesinden hem iç, mezun olmuş insanlar seviyesinden, liselerin kapatılış sebebinin de aslında bu olduğunu çok açık bir şekilde gözlerimizin önüne seriyor ki biz liseler kapatılırken de bunları söylemiştik. Bu çok tehlikeli bir gelişme. Şahsiyeti oluşmuş, belli bir yere kadar belli bir anlayış oluşmuş insanları siz alıp üniversite seviyesindeyken artık karakter oturmuşken alıp e, ordunun gerektirdiği o şeye tek kalafa sokamazsınız demiştik. Sokulamadığı da görülüyor. E, ordu bir milletin parçasıdır. O milletin inançlarının olduğu gibi ordunun içerisinde olmasından daha doğal bir şey yoktur. Elbette ordu inancında sadık olmalıdır. Elbette ordumuzun e, camisi olmalıdır, mescidi olmalıdır, imamı olmalıdır. İnancının gereğini orada yapabil, rahatça yapabilmelidir. Ama ordunun kendine ait bir kuralı vardır. Ordunun kendine ait o kuralı ancak disiplin dediğimiz şartla yerine getirilebilir. Disiplinin sağlanabilmesi için de belli bir silsilenin takip edilmesi gerekir. Farklı farklı yerden emir alabilecek tiniyet yetiştirilmiş insanların bir ordu oluşturması mümkün değildir. E, bir insanın tarikata girmesi, tarikatla ilgilenmesi bizim ülkemizde ayrı bir konu. Onlar ayrıca konuşuruz ama e, ayrıca tartışılır. Girmeli midir, tarikatlar nedir, olmalıdır. Bunlar uzun uzun konuşacağımız konular. Ama ordu içinde tarikat olmalı mıdır derseniz ordu içinde tarikat olmamalıdır. Ordu içerisinde herhangi bir siyasi görüş dayatılmamalıdır. Ordu içerisinde herhangi bir şekilde bir e, zorlama olmamalıdır. Ordu Milletini ve vatanını korumaya konsantre şekilde yetiştirilmelidir. O konuda uzmanlaşmalıdır. Günün şartları, günün gerekleri, günün e, teknolojisiyle donatılarak vatanı en güzel şekilde nasıl koruyabileceğini, dış düşmanlara karşı nasıl koruyabileceğini öğretilerek yetiştirilen insanlardan müteşekkil olmalıdır. Ama bizim ordumuz zaman zaman iç siyasete çok fazla müdahale ettiği için e, bazı sıkıntılar yaşadık. Bunu geçmişte yaşıyoruz, hala da yaşıyoruz. Durmadan iç siyasete müdahale ettiler. Şimdi de tamamen ordunun içerisine siyaseti sokarak, orduyu birbirine e, otorite tanımaz hale getirerek sanıyorlar ki bu ihtilallerin vesairelerin vesayet yönetiminin önüne geçeriz. Belki geçebilirsiniz ama o orduda herhangi bir işe yaramaz bir ordu haline gelir. Osmanlı yıkılışındaki e, şeyi, olayları takip ederlerse bir subayın sıkıştırılmış bir kalede sıkıştırılmış bir paşanın öbür paşadan yardım istediği halde o paşanın burnu sürtüsün de görsün diye oraya yardım göndermediği günler yaşamıştır Osmanlı. Yani Plevne Savaşı'nda Gazi Osman Paşa'nın başına gelenler e, hemen yakınındaki kalelerde yeterli mühimmat, yeterli asker olmasına rağmen Rusların uzun müddet Plevne'yi kuşatması karşısında hiçbir yardımın gelmemiş olması, saraydan emir gelmiş olmasına rağmen paşaların e, bir şekilde Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'yı yalnız bırakarak ona bir ders vermek istemeleri sebebiyle Plevne düşmüştür ki bu sadece Plevne'nin düşmesiyle kalmamış, o olaydan sonra Rus ordusu bugünkü Yeşilköy dediğimiz Ayastefanos'a kadar gelmiş. Onlarla çok vahim bir anlaşma imzalamak zorunda kalmışız. Keza Birinci Dünya Savaşı'nda Edirne'nin yine oradaki bir subayın İttihat ve Terakki'ye e, duyduğu kinden dolayı Edirne'yi nasıl belli bir para karşılığı sattığı tarihimizin bir gerçeklerindendir. Yani ordunun içerisinde farklı farklı düşünceleri sokarsanız, farklı farklı emirler, komuta zincirleri oluşturursanız o ordunun vatanı koruması mümkün olmaz. Bu da memleketin geleceği açısından vahim bir netice doğurur. Ki keza, ki keza bu e, Irak hadisesinde çok açıkça dillendirilen bir olaydır. İran, e, Saddam Hüseyin'in en yakınlarının bile bir tarikata mensup olduğunu, Nakşibendi'nin Halidi koluna mensup olduğunu, ordunun büyük bir kısmının subaylarının da oraya mensup olduğunu biliyoruz. Amerika oraya işgal ederken onların bir emirle Amerika'ya karşı direnişte dahi bulunmadıklarını da biliyoruz. Yani resmen devletlerine ihanet etmişlerdir yukarıdan gelen bir emirle. Bu, bu kadar açık, daha dün yaşanmışken, bu kadar açık yaşanmışken, şimdi aynı Nakşibendi'nin aynı Halidi kolunu getirip Türk ordusunun içerisine monte etmeye çalışmanın Türk toplumuna, milletimizin geleceğine ne büyük dehşet manzaralar sokacağını artık görülmesi gerekiyor, anlaşılması gerekiyor ve değerlendirilmesi gerekiyor kanaatindeyim. Buna zıt hareket ederken muhalefet dediğimiz muhalefetin de bu konuyu ele alırken vatandaşın dini inançlarını rencide etmeyecek şekilde daha dikkatli ve ifrattan kaçınarak itidal yolla bu işi ele alıp arkadaşlar memleketin askeri evladı elbette memleketin inancına sadık olacaktır, sahip olacaktır. Vatandaş, toplum nasılsa o asker de öyledir. Bu ne kadar inanıyorsa o da o kadar onun içinden geliyor çünkü o evlatlar. Elbette orada inancımızla ilgili besmele çekerek yemeğe başlaması vesaire gibi şeylerde bir beis yoktur. Bunlar gayet normaldir ve olağandır. Olması gereken de budur diyerek asıl te- belki değil.
Belki.
O,
Ben, ben bir müdahale edebilir miyim? Veya benim kendi fikrimi müsaade ederseniz.
tabii buyurun. Tabii buyurun. Tabii buyurun.
Ee, ülkemiz içerisinde tabii ki yüzde doksan beş belki Müslüman toplum var ama
Müslümanım diyen var, evet.
bir de e, inanmayan kardeşlerimiz var. Yani Türk olup başka dine mensup olanlar var.
Evet.
Onlar da askerlerimiz.
Yani inan ama askerlerimiz, inanmayan askerlerimiz, başka dine inanan askerlerimiz varsa onlar da bir şeye inanmaya zorlanmamalıdır. Yani o, o işte onlar da zorlanmamalı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onların ibadetleri de rahatça yapılmalarına, yani yine dönüyor iş o devlet idaresiyle ilgili noktaya geliyor.
Kesinlikle.
Yani siz askerinde de, talebesinde de, öğrencisinde de insanların inançlarına saygı duyan bir anlayışla sahip olursanız, yani bir Müslümanın vazifesi önüne gelen herkesi Müslüman yapmak değildir. Genel konulara giriyoruz ister istemez, gündemden çıkıyoruz. Bir Müslümanın vazifesi inancını en güzel şekilde yaşayarak başka insanların da kurtuluşuna vesile olmaya gayret etmektir. İslam dini başka insanları zorla bir dine inandırmaya teşvik etmez. Bilakis siz insanları elinizdeki kuvvetle bir inanca, ister o İslam olsun, ister Hristiyanlık olsun, ister Yahudilik olsun, bir inanca zorlarsanız oradan o dinin mensubu insan değil, bolca münafık elde edersiniz. Baskı karşısında insanlar inanıyormuş gibi görünür ve bolca münafık elde edersiniz ve münafıklar da ancak felaketiniz olur. Yani bu yüzden dinde ikrah yoktur, dinde zorlama yoktur, olmamalıdır. Ordunun içerisindeki insan da Türk nüfusunun yüzde kaçı neyse o da orada o olacaktır. Bu normaldir. Ve bu ibadetlerini yerine getirebilmesi için inanan bir insan hangi inançtan olursa olsun ibadetlerini yerine getirebilmesi için o fırsatların sunulması gerekir. Bunun birileri tarafından eleştirilmesi karşı tarafa haklı çıkarıyor. Yani o muhalif gibi geçinenler aslında e, kınadıklarının ekmeğine yağ sürüyorlar. Bilmeyerek yaptıklarına inanmıyorum bunu. Bilerek yapıyorlar ve elli yıldır bu bilerek bu noktaya getirildi. Şu anda içine geldiğimiz nokta bu hale geldi. O konuya da gireceğiz inşallah fırsat bulursak. Yani demek istediğim, E, tarikat, diyelim ki bu iki tane arkadaşımız A tarikatını beğendi. Üç arkadaşımız bir başka tarikata girdi. Hadi izin verdik, girdiler. Mesele yok. Tarikatta girebilirler dedik. Ne olacak? Beş altı tane tarikat arasında kavga çıkmayacak mı? Ordunun içerisinde tarikatların orduyu ele geçirmek için birbirleriyle girecekleri mücadelenin sonucu ne olacak? Yani bunun hesaplanmasının çok iyi yapılması gerekiyor. Mesele sadece e, dini açıdan olaya ele alarak efendime söyleyeyim, bu ordumuz da Müslümandır. İslam olmanın, Müslüman olmanın gereğini yerine getirmek zorundadır. E, bununla rahatsız olmasının sebebi ne? E, diyerek mevzuyu geçiştiremeyiz. Ve ne enteresandır? Dizilerde, son zamanlardaki tarihi dizilerimizde gösterilen tarikat da hep o tarikat. Yani e, Nakşi'nin Halidi kolu. Bu konuya bir eğilmemiz lazım. Bu konuyu bir baştan sona kadar incelememiz lazım. Nedir bu Nakşi'nin Halidi kolu? Nerede ortaya çıkmıştır? Nasıl ortaya çıkmıştır? Bununla ilgili bir değerlendirme yapmamız lazım. Hulasa toplayacak olursak, şehitlerimizin geldiği bir ortamda güney sınırımızın boydan boya büyük tehlikeler arz ettiği, çatışmanın içerisinde olduğumuz bir ortamda, Akdeniz'in düşman gemileriyle doldurulduğu bir ortamda, ordumuzun, efendime söyleyeyim, rozet, tarikat ve benzeri şeyleri tartıştığı, yeni yetişen askerlerimizin bunları tartıştığı ve bunlarla gündemi işgal ettiği, birbirine karşı husumet besleyen insanlardan oluşturulduğu göz önünde bulundurulursa geleceğimiz hakkında çok da e, umut var. Konuşmak bence hayalist olmaktan öteye gitmez. Tabii bizi komplo teoriciliği de suçlayabilirler ama bu uzun müddettir bozamadıkları Türk ordu yapısını tekrar bozmak üzere başlatılmış bir e, eylemdir. Şuurlu bir şekilde başlatılmıştır. Müsebbibi kimdir? Sebep olanlar bunun farkında mıdırlar? Orasını bilemiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa bu kokuşma Türk toplumunun geleceği açısından, Türk milletinin ve devletinin geleceği açısından çok büyük tehlike arz ediyor. Bu konu vesileyle bunu da buradan dikkatlere sunalım istedim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.